Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size bedavaya yapabileceğiniz karakterler göstereceğim. Ayrıca videoya geçmeden önce kanalıma buradan abone değilseniz de abone olup zil butonuna basıp videoma da gelip şöyle bir tane like bir tane de yorum atarsanız gerçekten çok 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 sevinirim. Tatilde bile kötü internette falan sizin için video çekmeye çalışıyorum. Emeğimin karşılığı için bir like bir yorum atarsanız gerçekten çok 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 sevinirim. Zaten internetim kalitesini falan da buradan anlayabilirsiniz. 144p izliyorum videoyu ve daha azıcık bile yüklenemedi. Neyse, yorum yaparsanız dediğim gibi çok çok sevinirim. Atabildiğiniz kadar yorum atarsanız da gerçekten çok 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 mutlu olurum. Bunlar videonun etkileşimini yükselttiği için bana çok büyük destek vermiş oluyor. Neyse, şimdi uzatmadan videoma geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kodlu itemlerle bir şey yapacağım için ben Roblox oynamıyorum bildiğiniz gibi çok fazla. O yüzden kodları falan da almamıştım. Fakat Super Blocks Kaan diye bu hesabı önceden de göstermiştim. Bildiğiniz gibi bu hesapta bir tane daha video çekmiştim. Hesap verdiği için Kaan'a çok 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 teşekkür ederim bu arada tekrardan. Öncelikle bir tane noob karakter yaptım gördüğünüz gibi. Ardından kataloğa geldim abi ve buradaki junk bot'u bedavaya aldım. Ardından geldim ve şunun arkasındaki çantayı kullanacağız. Bu arada karakterimizi bir blok yapalım. Burada var mı acaba blok? Şöyle bakalım, evet vermiş. Şöyle gel buraya abi. Clothing bag. Karakterimizin arkasına bu Junkbot battery'yi takıyoruz. Bu arkada güzel bir detay olarak gözükecek. Bayağı ben beğendim. Kendi hesabımda da kullanacağım bunu zaten yeni karakter yaparken. Bayağı hoşuma gitti çünkü. Ardından tekrar benim <laughs> internetim birazcık yavaş yüklenmiyor, kusura bakmayın. Bildiğiniz gibi Instagram eventi gelmişti. Bu Instagram eventimi bilmiyorum. Şöyle bunu bir iki daha yapalım da arkasını falan da görebilelim diyeceğim. Of, niye yaptım acaba? Yarım saat daha yüklenecek. Neyse, bu Instagram hat'ini kullanıyoruz abi. Ardından hat'e geliyoruz, pardon, hair'e geliyoruz abi. Ve buradan hangisini kullanalım? Brown Charmer Hair'ı kullanalım. Ardından istediğimiz bir tane tişörtü bedavaya oluşturabiliriz. Fakat onu bu videoda göstermeyeceğim. İnternetim çok kötü çünkü gördüğünüz gibi. <laughs> Bir diş falan çekiyor. Onu bu videoda gösteremeyeceğim. Önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Şöyle bir YouTube'a girelim. Şöyle sense hatta şuradan girelim kanalıma bir. Kıyafet yap, istediğiniz kıyafet yapma videosunda şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Nereye yapmışımdır onu? Evet, şu videoyu da izlersiniz. Şu an kartlarda çıkmıştır. Bu videoyu izlersiniz, öğrenebilirsiniz nasıl bedava kıyafet yapacağınızı da.
Fakat beleşe de konmak isterseniz Discord sunucum açıklama ve sabitlenmiş yorumlarda mevcut. Buraya gelip aşağıdan bedava aksesuar kısmından burada tişörtler var. Alabilirsiniz. Bunlar da gerçekten güzel güzel tişörtler. En güzeli bu bence. Siz de kullanabilirsiniz. Tabi Discord'uma gelerek. Şimdi devam edelim abi. İstediğiniz tişörtü yapabilirsiniz dediğim gibi. Hangisini yapalım bu sefer? Şuradan bakalım. Ben geleyim gene bu tişörtü yapmak istiyorum mesela abi. Hatta bunu yapmayalım. Bakalım bunda Jurassic Park eventindeki şeyler var mıymış? Muhtemelen vardır. Jurassic yokmuş. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir bakalım. Bedava bir tane shirt bulmam lazım şu anda. Şöyle bakıyorum. Evet, Roblox shirt simple pattern. Bu güzel olur. Şimdi bunun altına ne giyebiliriz? Ne giyeyim? Bakalım şöyle bir. Bu güzel olabilir aslında şu. Tamam, bunu giyelim. Bunu alıyorsunuz, masa üstüne fırlatıyorsunuz abi, tamam mı? Tamam mı? Attınız bunu masa üstüne. Ardından geliyorsunuz, create diyorsunuz. Şöyle create. Buradan tişört. Ve buraya geliyorsunuz, buradan seçiyorsunuz. Ben şimdi hangisi olduğunu unuttum. Buradaki dress bir şey bir şeymiş. Tamam, budur muhtemelen. Upload diyorsunuz ve avatarınıza geri dönüyorsunuz. Bu yüklensin. O kıyafeti giyelim. Şunu giyeceğiz. Bir de şu kıyafetimizi giyeceğiz. Nerede? Heh. Ardından abi pantolona en güzel bedava şeyi giyin. İsmini unuttum. Heh. Black jeans with white. En güzel bedava pantolon budur yani. Başka bir şey giymeyin. En güzeli bu. Bunu giyin. Ardından abi face'ine takabilirsiniz. Bir tane şey vardı. Hemen göstereceğim onu da. Belki vardır bunda. Şöyle buraya gel. Muhtemelen vardır zaten. Evet, Winning Smile takabilirsiniz face'e. Ve böyle gerçekten çok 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 güzel bir havalı bir tane karaktere sahip oluyoruz. Bunların aynısını kız için de yapabilirsiniz. Onda da woman face falan takabilirsiniz. Kafama bir yere çarpıyorum. Dıt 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 diye ses geliyorsa kusura bakmayın. Arkamda yatak var. Habire çarpıyorum yani. Ve yüklenmesi birazcık uzun zaman alacak. Bu yüklensin. Ben hemen videoyu başlatayım. Arkadaşlar bu yüklenirken düşündüm de dedim bir tane Hızlı ve Öfkeli eventi vardı hatırladığınız gibi. Hızlı ve Öfkeli eventinde Cisco Headphones diye bir tane şey vermişlerdi. Evet, böyle çok güzel bir kıyafetimiz oldu bedava, gördüğünüz gibi renk uyumu pek olmadı. Siz bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bu arada ses benden geldi. Bunu takarsak bence çok çok daha güzel olabilir abi. Şöyle bir bakalım.
Burada da güzel bir şeyler var mı? Var mı? Evet, bulamadım burada pek güzel bir şey. Renk uyumu sahip olan bir tane kıyafet, tişört yapabilirsiniz. Böyle simsiyah olacak. Ben şu an bulamadım. Burada yoktur fakat siz buraya geldiğinizde belki atmış olabilirim buraya da. Haberiniz olsun ama böyle de şu bakınca çok çok güzel gözüküyor. Yani hiç belli olmuyor tişört olduğu neredeyse. Ve dediğim gibi bu kulaklıklar da bence gayet güzel oturdu. Ve bedavaya böyle mis gibi bir tane karakter yaptık. Şu an oyuna girip göstermeyi çok isterdim fakat girebileceğimi zannetmiyorum. Neyse gençler, bu da böyle güzel bir videoydu. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like, bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olup zil butonuna basarsanız en yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.